Örgüte birileri Cenevre Sözleşmesi'ni Türk devletine dayatın diye akıl veriyor. Bu yola girerseniz sizi Kuzey Irak'taki unsurlara boğdurturum.
Siz barışın dilini konuşmuyorsunuz. Asimilasyonun, savaşın, silahın dilini konuşuyorsunuz. Siz böyle yaptıkça silahlar da susmaz, biz de susmayız. Bizi böyle sindiremezsiniz.
Gel.
Efendim, çok acil bir mesele var.
Nedir?
Efendim, Polat Alemdar Karayla bir mesaj göndermiş.
Hı. Gelsin.
Anlaşılan sizin başka bir toplantınız var. Biz fazla rahatsızlık vermeyelim.
Otur. Metin Bey, bize bu kadar büyük bir jest yapmanızı beklemiyorduk. Bu karanlık ajan bizim nezdimizde halkımızdan özür dilemeye geldi galiba.
Aynen aynen. Onun için geldim. Ülke sınırlarından çekilmiş çekilmemiş, öldüremediğim sizin gibi ne kadar adam varsa, halkımızdan sizin nezdinizde çok büyük özür dilerim. Zaten bu ayıp bana bir ömür yeter.
Bu saygısızlığa daha fazla tahammül edecek değilim.
Rune! Emnuni başembiştigane müzakere.
Kara, niye geldiğini biliyorum. Telefonla haber verdiler.
O zaman çıkalım.
Sen çıkmayı unut da gel seninle biraz yan odada baş başa bir şeyler konuşalım.